It's all about humanity. About human. About. It's all about humanity. About human.
Bu oyunu Türklerin yaptığına bile inanmıyorum ben.
Yok, güzel çalmışlar bence Türk.
Mapların çoğu zaten çalıntı ki.
Aha sağ Dust iki abi.
Hepsini katlar ya.
Gaziantep. Inferno işte.
Uzun sniper.
Aha kısa geliyor.
Hah, gel adam yalan atsın gelsin. otuz tane mermi sıksın, bir tanesi değmesin, en son mermi kafa.
Traktör arka. Mit var herhalde abi.
Ben yine mi tek kaldım ya? Oğlum niye ben <laughs> tek kalıyorum ya?
Bomba kuruldu.
Oha amına koyayım.
Gladio kazandı.
Abi sen de kalmadın, merak etme. <laughs>
Oğlum
Örgüt mü bunlar amına?
Adamlar.
Bomba bölgelerini koru.
bunlar yalla utanmasalar akrabalarını da çağıracaklar ya. Üç kişi bakıyor ya. B yok. B hiç yok.
Hepsini katma şuraya ya.
B yok dedim. Adam B'ye girdi.
Mid'de de var.
Bak da var. Kısa geliyor.
Bomba kuruldu.
Of. Nasıl bir işsizlik bu ya?
Bir de durmadan ateş ediyor.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Helal be.
Helal.
Hasan da yalan atıyor.
Gladio kazandı.
Neyle?
Hasan da yalan atıyor diyor.
Bomba bölgelerini koru.
Sen T K mı attın?
Bilmiyorum ki.
Yok, dört kişi vurdu.
Birini ben çaldım onu.
Uzun traktör. Ölme ölme, aferin. Bravo. Üç uzun.
Abi adam bombayı attığı yere bakar mısın ya?
İki tane, üç tane uzun.
Ya görmedim anasını satayım.
A'daki vuracak bak.
Artık zoom bakıyoruz ya.
Bomba kuruldu.
Lastik.
Mermi izine sıkıyorsun, adama mermi değmiyor mesela.
Ne bileyim ben ya.
Ben anlamadım.
Bomba bölgelerini koru.
Amına kodum çocuğu. Ya siktir git.
Kısa geldi.
Üf.
Kısa başı bu.
Bu kısa da kısa da geçti.
Hayatında kaç kere öyle adam vurdun acaba?
Biraz önce vurdu.
Biraz önce ense attı, tek mermi.
Zula kazandı.
Bu da gitti beni buldu zaten amına koyayım.
Sorma ya.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun öldü bile.
Kısa geliyor.
Ne oldu? Bir daha vuramadın değil mi?
Beş siktir git, kısa vuramadım. Kısa geliyor kanka.
Oğlum. Mid var, Xbox var, kısa var. Hepsi de bana sıkıyor.
Böyle geç.
E kim var? Kimse yok.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
kırk altı kutuda.
Havuz havuz havuz.
Canı bir, canı bir. Havuz da hala. Helal.
Evet.
Ya direkt H S'ye vuruyorum.
Allah ya.
Adam Trabzon. Abi yapma ya.
Doğru, elektrik elektrik gider, internet gider.
Adamlar bizi üzer.
Üzer mi? Onlar da
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
bıçak gösterelim bari.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Lan bire beş gidiyorum ya. Allah'ım ya.
Kanka o biri on dörde kadar gidiyor biliyor musun?
Vallahi.
<laughs> Olmayınca olmuyor.
Uzun iki. Uzun iki geliyor. Helal beni vuruyor. Bir daha gitmeyeceğim oradan ya. Helal.
Uzun kalabalık.
Yanı var. Ölsene piç, ölsene. Mide geçti kanka, mide. Mid kesiyor şu an.
Geliyor kısa. Şu an double door'un oralarda bir yerde geziyor. Helal.
Anam bir de bomba atıyor.
Zula kazandı.
Bombası da duruyormuş.
Bomba bölgelerini koru.
Çeyizine saklamış pezevenk.
Hepsi rahatsız ya.
Ya midi de tarama ya.
Kulübüdü zaten.
Ya bir siktir git am. Oha be uzun.
Kısa başı ya da çöp. Kısa var abi.
Zula kazandı.
Malın oğlu da hala Xbox'ta.
<laughs> Önüne gelene kadar bekliyor adamı.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Mouse hiç oynatmıyor.
Vallahi taradım kanka, bir baktım ölmedi. O da bakayım ama sağa soluna.
Ya küfredeceğim ha.
Karanlık var.
Oğlum senin yalanını sikeyim. Uzun iki gene ya.
Kısa başı bomba yedi.
Bu adam hep beni vuruyor her el, sonra sana ölüyor. Her el aynı.
Ya mit. Altına girdi kanka.
Uzun.
Uzun. Ne kadar seks.
Ben kısa başı bakıyorum.
Ne kadar senkronize söylüyor. Bak silah gözüküyor bak.
Bomba yemedi.
Bak. Ha o.
Nerede bu bomba?
Lan o traktörmüş.
Daha şeyde double door'da.
Belki bir traktördedir.
Benim canım otuz sekiz.
Traktör arkasında olabilir ya.
Yok yok orada.
Ay o nasıl? O mermi nasıl değmedi?
Zula kazandı.
Vallahi ben hiç bilmiyorum abi.
Abi mermi mermi adamın kalbinden geçti,
Hiçbir şey diyemiyorum yani.
Bomba bölgelerini koru.
kalbinden. Yani
Abi işte orası koltuk altı oluyor.
nasıl koltuk altı amına koyayım? Böyle koltuk altı mı olur ya?
Abi Zula Mitmax'larına göre öyle.
Bunlara bir gözlük vermek lazım o zaman bu insan savaşı yapanlara.
Kısa yedi.
Uzun var.
Canım bir benim.
Neredesin ki sen?
Uzun geldi ya pitte.
B girdi.
Balkon çıktı.
B girdi bir tane.
Uzun geliyor herhalde.
Bu B, bu B.
Adam yanında.
B bu.
Geri mi çıkmış? Bir şeye dikkat edin. Alt tüneli.
Bir, buraya bir yere girdi de geri mi gitti?
Yüzde yüz beni vuracak bak. İyi.
Traktör arkası.
A'da traktör arkası. Bütün takımı kandırdım.
Hala orada bekliyor.
O gitmez o, bekleyin ya. O oradan kıpırdamaz onu. Onu kıpırdamaz oradan bak.
Hakikaten gitmiyor. Uzuna bakıyor, uzuna bakıyor.
Vallahi abi.
Gitmez abi o noob amına. Gitmez oradan. Nerede ki o?
Abi oradan.
Zula kazandı.
Hala orada.
Oğlum ben B'de adam duyduğuma yemin edebilirim.
Devre. Roller değişiyor.
Adamlar bir de yan, yan yanaymış ha. Lan bir baktım yanımda adam var.
Şuraya bak.
Korktum, taradım öldü bir daha.
Bombayı kur ve patlat.
Ulan,
Adam alt tünelden çöpe doğru gidiyor. Ben de alt tünelden şeye gidiyorum. Kısa başına.
ulan düğünde şov yaptık, şu halimize bak.
Uzun yakın yani.
Mit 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 mit. Alt tünel. Alt tünel.
Site
Anasının gözü ya.
Nereden bomba attı o ya?
O bomba nereden geldi ya?
var, A site var.
Tünel var.
Amına koyayım, besmele çekerek mi atıyor? Ne yapıyor bombayı ya? Neye bak ya. Geber lan. Pezevenk.
Site'ın canı az abi.
Abi lastik var. Zıplıyor.
Bak hissediyorum burada bir yerde biri var, bir dakika.
Hmm.
Do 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 do.
Dur yap.
B girdi.
E, giremedim henüz.
Abi birisi
Abi City var.
Vuracağım abi, sen göster.
City.
<laughs>
Kör oldu.
Adam da kör olmuş.
Zula kazandı.
Sağ götüyle bakıyor.
Adam <laughs> adam diyordur adam diyordur ki
Sağır oldu.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> adam diyordur ki bu amına koyayım manyağı ne yapıyor sabah sabah?
<laughs> Oy.
Oy B boş.
Oy.
<laughs>
Kuruyorum.
B'de adam mı? Öldü.
O adam varmış orada.
Çok korktu.
<laughs>
B mi kuruyorsunuz?
Evet.
Evet evet.
Bomba kuruldu.
Tamam. Ulan ne vurdum be.
Emre adamı öyle bir saldırdım ki.
Savaş var.
Adam bana ateş bile demedi.
Adam sarı kutuda ya. Abi
Ulan kısa başı diyorsunuz, sarı kutu diyorsunuz.
İşte adam. Hı.
Zula kazandı.
Adamın üstüne tabancayla tarayarak koştum. Adam da şaşırdı. O da Emre'nin bomba kurmasını bekliyor.
Bombayı kur ve patlat.
Hı?
Yalnız var ya adamı öyle bir koydum ki adam Medine dilencisine döndü lan. Tak tak kısaya uçtu. Bak.
Mit mit mit.
Oy.
Uzun yakın var.
Uzun yakın uzun uzun.
Altına
Alt tünel girmiş abi. Alt tünel hala. Alt tünel iniyor.
Lan hayır.
Uzun yakın var bir de.
Elimde bıçakla yakalandım ya.
Kuzen o yatıyor ya, pusuyor, haberin olsun.
Ee, gidiyor ya, gitti. İnşallah. İnşallah öyle diyeceğim.
Ben, ben sana dedim o pusuyor.
Nerede pusuyor yavşak?
Önümde abi.
Abi her yere pusuyor.
Yavaş amına kodum ne oldu yavaş.
Gladio kazandı.
Yavaş.
Mermi de mi değil.
Ya amına koyayım, insan sıkılmaz mı? Adam sis atıyor, gitmiş gibi yapıyor, shift diyerek geri geliyor.
Bombayı kur ve patlat.
Bombası atsana da.
B yedi. B iki.
Bomba.
Uzun bomba yedi. Uzun yakın var.
Kısa yemedim.
Uzun yakın var.
De.
Mid'de. Ya o ne oğlum, o ne, o ne? Öyle lan abi. Şey var, e, mid var bir tane.
B var.
Öldü mid. Ercan abi şov yaptı bize.
Ya ben beni sinirlendirdiler ya ben.
Mid sol.
Tutuldum ben bunlara ya.
City'ye göre sağ.
Nerede?
Mid de abi.
Bitti.
Adam kestim diye mi?
Evet.
Zula kazandı.
Bak ben size bir şey söyleyeyim.
Aşağı düştüm ha.
Bizim olayımız safran abi. Biz ne kendimizi strese sokuyoruz ya.
Bombayı kur ve patlat.
Bak adam yirmiye beş gitmiş. Birisi yediye on bir gitmiş.
Mid.
Alt yani bayağı vurdum ona.
Yakın yedi gene.
Mitte uzun yakın, uzun yakın, uzun yakın.
Ya gitti ya.
Tamam.
B'ye girdi.
Uzun yakın mısın? Abi orada
Ya senin Allah belanı versin be.
Ben şeyde sandım ya.
Sağ tarafta.
Pitte sandım ben.
Benim canım çok az ya bu arada.
Oğlum sen hani B'ye girdiydin?
Ben giremedim ki. Şey öldü ya.
Çok az canım.
Hani B'ye girdi.
Sağda bence.
Tamam camide bu saatte.
Oğlum korkuyorum ya.
Sağda sağda. <laughs> Beni de sağdan vurdu.
Bomba atayım mı?
Oğlum can az değilmiş, haberiniz olsun.
Ama harbi azdı. Bombaya da ta- şeyde de vurdum. M doksan üçe. Savaşı.
Ay yalan işte bak. Bak şimdi bomba atacak bak. Aynen. Git kumda oyna vuruşu. <laughs> Çok güzel vurdu. Ben orayı iyi bir edit yapayım ya.
Arkasına koy abi, siktir git diye bir ses.
Aynen öyle bir yok. Yazı olarak aynı şeyin dediği gibi siktir git vuruşu bu. <laughs> Ay.
Gladio kazandı.
Ay aman koyayım.
Ya ben onu bekliyordum ya.
Bu ne bombası abi?
Tam da siktir git vuruşu derken bu artık
Bombayı kur ve patlat.
bu bu sabah oldu artık, git uyu bombası.
Evet çekeyim ben ya.
yakın yedi.
Adam uzunda sinip bakıyor ya. Traktöre geçtim.
Oha amına koyayım ha. Bir tane daha var kanka.
Adam ölmüyor.
Vallahi
bin beş yüz zırh giymiş pezevenk ya.
Nerede Yasin?
Oğlum bilmiyorum, görmedim bile.
Buraya gelme. Buraya gelme.
Mid son. O hala orada mı ya?
A site öldü.
Emre ışınlandın lan.
Bunların telefon çalıyor.
Ananın
Lan!
Aa, ikisi de mi abi?
Emre o ne? L L L. O ne lan?
Gladio kazandı.
Oğlum mermi kısa başından gelmedi mi? Ben mi yanlış gördüm?
Benim telefon çaldı ya.
Bombayı kur ve patlat.
Bak yine çıktı altmış bire. Daha inmez seksen bire.
Geçti bir tane.
Bomba yedi bayağı.
Oha! Kısa. Merdiven altı.
Evet hiç. Ne yapayım, ben ölüyordum az daha.
Neyse biri öldü en azından.
B'de var değil mi?
Abi o pencerede. Ya en son o taraftaydı.
Biri de pitte ya. Pitteki sinipçi büyük ihtimal. Bir tane daha var burada.
Bir de B'de.
Var mı adam?
B boş, B boş herhalde.
Bir adam sana
B boş.
Tamam ben kuruyorum.
Ne boş.
Bu A da boş da.
City ya da L olabilir mi?
Bence şimdi
B gelecek misin yoksa ben bırakayım mı kurmayı?
City yemez.
Adam nerede?
Kısa o zaman.
Abi her yerde olabilir.
Bomba kuruldu.
Kurar kurmaz ölmeyeyim de. B gelin B, B kurun.
Arkana dikkat et abi.
Amına koyayım korkak.
Baş kısa baş. Hala kısa baş.
Ölme ölme gel ölme gel. Biz de işsizlik yapalım gel.
Piç.
Ümit'ten gelecek.
Ama arkası dönüp vuramadım ya.
Mid de abi.
Ya siktir git, siktir git.
Oy. Abi sakın çıkma. Süreyi oyna.
Öyle.
Helal be abi.
Zula kazandı.
Sen nasıl vurdu la o?
Maçı kazandın.
Keşke öyle olsaydı da görseydim ya. Nasıl vurdu acaba?
Ya bir de H S de atmadı. Abi adam koşuyormuş gibi yaptı yaptı birden fırladı.
<laughs>